Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, çok yakında iki bin iki yüz kilometrelik e, Yunanistan-İtalya yolculuğumuza başlayacağız. Tek yön gidiş yönü bu kadar. Bir de o kadar geri dönüş olacak. Ee, şimdi bu yolculukla ilgili son güncellemeleri e, ve aracın hazırlık durumunu sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Ee, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Araçta kamp yapmak için e, yatak ve perdelerimizi almıştık. Bunlara ek olarak e, şimdi son Topabyte'dan bakın şurada görüyorsunuz. Tesla Model Y'ye özel bir e, ön güneşlik e, geldi. Tamamen kapatıyor. Dışarısı böyle gri renk, içerisi siyah. E, ayrıca yolda birazcık daha konfor sağlamak amacıyla da e, şu koltuk yastıklarından da aldık arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle içeriden de göstereyim size. E, bunların linkini bırakacağım size. Bakın. Ee, ön cam güneşliği içerisinde tamamen karanlık hale getiriyor ve koltuk e, yastıklarımız e, Topabyte'dan. E, en son e, uygulama sonrası yüz elli Euro'dan elektronik ticaret otuz Euro'ya inince de böyle daha ufak tefek, hani daha uygun e, fiyatlı malzemeleri e, alıyoruz. Aldığımız zaman yine gümrüğe takılmadan, herhangi bir problem olmadan elimize ulaşıyor arkadaşlar. Topabyte linklerini size atacağım. E, ihtiyacınız olursa siz de bu linkler üzerinden yine M R T G L T K N indirim koduyla e, satın alabiliyorsunuz. Aracın içini de hazırladım. Şöyle hazırlandı. Onu da göstereyim size. Biliyorsunuz T L Yard'dan Tesla Model Y'ye özel şişme e, yatağımızı almıştık. Onu kurdum. Bunun üzerine Decathlon'dan e, uyku tulumumuzu böyle e, iki tane uyku tulumumuz var. Bir tanesini böyle yorgan gibi e, açtım arkadaşlar. E, yine şeye bakarsak e, Decathlon'dan yastıklarımız da var. Bu şekilde işte perdelerimiz var. Ön cama dediğim gibi e, T L Yard'ın özel, Tesla'ya özel e, güneşliğiyle kapattık. Perdelerimizi çektiğimiz zaman içerisi e, gayet konforlu bir alan olarak hazır olmuş olacak. E, şimdi şu kısmı da göstereyim. Buraya da bakın suları yol boyunca e, kullanacağımız sularımızı depoladık arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı e, hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi. Sizlerle beraber şarjını da tamamlayalım. Yola çıkmak için son hazırlığımızı da yapmış olalım arkadaşlar.
Evet. Şarjı da başlatmış olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi dediğim gibi e, sizlerden de gelen yorumlarla e, bazı güncellemeler yaptım arkadaşlar yolculuk planında. Onları da çok kısa bir özet olarak geçeyim. Bu videoyu o şekilde e, tamamlayalım. Lütfen e, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. E, yolculuğu takip etmek istiyorsanız abone olun ve o uyarı zilini de e, klikleyin ki size yeni videolarla ilgili bildirimler gelsin. Ayrıca videoyu hypelamayı da lütfen unutmayın. İlgi ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım planda ne gibi güncellemeler yaptık. Biliyorsunuz Ankara'dan e, İzmit üzerinden İstanbul'da geçip e, Keşan'a kadar, e, İpsala'ya, İpsala yakınlarına kadar ulaşmayı e, hedefliyoruz. E, yol üzerinde Bolu'da, e, Highway'de Tesla Supercharger kullanacağız. İzmit'te bir gece konaklayacağız. Ve İstanbul'da Supercharger kullanmayı hedefliyorduk. Ama İstanbul'un içine girmek yerine Kuzey Marmara üzerinden geçip orada En yakıtı kullanıp hiç İstanbul trafiğine girmeden e, gitmeyi e, planlıyoruz. Şu anda öyle bir değişiklik yaptık e, planda arkadaşlar. Daha sonra biliyorsunuz İpsala'dan geçip e, direkt ön, önce Dedeağaç, Dedeağaç'ta e, Volkswagen Alexander Dedeağaç'ta e, Electrip'in ücretsiz şarj istasyonu kullanmayı planlıyoruz. Daha sonra yolumuza devam ediyoruz. Selanik'te. Selanik'te bir gece kalıp hem Atatürk'ün e, evini ziyaret edip hem de daha sonra orada da yine e, Electrip'in şarj istasyonunu kullanıp yola devam ederekten Igoumenitsa'ya ertesi gün ulaşmayı planlıyoruz. Igoumenitsa'da yine Electrip şarj istasyonunu kullanarak e, feribota binmeyi, o gece feribotta kamp yapmayı e, planlıyoruz. Ertesi gün Bari'de iniyoruz. Bari yakınlarında bir Tesla Super, Supercharger kullanacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Roma'nın güneyinde bir Supercharger'da mola vereceğiz. Roma'da Hu Rome, Roma e, Camping in Town e, tesislerinde gidip orada bir gece, bir gün kamp yapmayı planlıyoruz. Ertesi gün Roma'dan yola devam edip yine C noktasındaki Supercharger'ı e, ve daha sonra daha ileride yine D noktasında gördüğünüz Supercharger'ı kullandıktan sonra e, Pisa'ya gitmeden önce, girmeden önce e, yol üstünde Floransa var. Floransa'da Hu, Frienze, e, Camping in Town e, tesislerinde bir gece kamp yapıp ertesi gün Pisa'ya ulaşmak gibi bir e, planımız var. Güncellenmiş planı işte sizlerle paylaşıyorum. Ankara-İzmit arası üç yüz elli dokuz kilometre. Bolu Highway'de Tesla Supercharger'da şarj edip İzmit'te evde bir gece konaklayacağız. Daha sonra İzmit'ten Keşan'a üç yüz otuz üç kilometre.
E, dediğim gibi Kuzey Marmara üzerinden gidip bir mola Ömerli tesislerinde En Yakıt'ta şarj etmeyi planlıyoruz. Daha sonra Keşakipan'da bir gece kamp yapma planımız var. Bu plan değişebilir. Oradaki duruma göre karar vereceğiz. Ee, Keşa'da, e, Keşan'da kamp yapmak yerine e, direkt Yunanistan sınırını geçip Dedeağaç'ta da otelde kalma ihtimalimiz de olabilir. Ona orada yolda karar vereceğiz. E, şimdi buradaki plana göre Keşan'dan Igoumenitsa'ya altı yüz doksan bir kilometre, bayağı bir uzun bir yolumuz var. Demin de söylediğim gibi Volkswagen Dedeağaç'ta ve Selanik'te e, ve de Igoumenitsa'da Electrip'te e, ücretsiz şarj etme planlarımız var. Şimdi burada aslında e, Selanik'e bir gün ayırıyoruz. Bir gece otelde kalacağız orada. E, öyle planladık. Ertesi gün yola devam edip feribota geçeceğiz. Atatürk'ün evinde ziyaret etmek amacıyla ve Selanik'i bir miktar görmek amacıyla. Feribotta da bir gece e, gördüğünüz gibi kamp yaptıktan sonra ertesi gün Bari'ye iniyoruz. Bari Pisa arası sekiz yüz on bir kilometre arkadaşlar. Dolayısıyla e, hemen Bari yakınlarında şarj edeceğiz. Tesla Supercharger'da, Roma'nın güneyinde Tesla Supercharger'da şarj edeceğiz. Daha sonra Roma'da Hu Roma Camping in Town tesislerinde bir gece kamp yapacağız. Bir miktar Roma'yı gezip görme, az da olsa en azından öyle bir amacımız var. Daha sonra ertesi gün yola çıkıp iki noktada, yani Roma'nın kuzeyinde ve Floransa yakınlarında Tesla Supercharger'da şarj ettikten sonra Floransa'ya ulaşmak. Floransa'da Hu Frienze Camping in Town'da bir gece kamp yapmak planımız var. Ertesi gün yola çıkıp zaten Pisa'ya ulaşma hedefindeyiz. Orada da Pisa yakınlarında Tesla Supercharger'da şarj etme niyetimiz var. Toplam gördüğünüz gibi iki bin iki yüz kilometre civarı bir yol yolculuk planımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi planı bu şekilde sizlerden de gelen görüşler doğrultusunda güncelledim. Bir miktar daha yapılabilirlik ve rahatlık açısından görüşleriniz önemliydi. Aralara kamp noktaları ya da otel ekledim. İtalya'da bakıyorum arkadaşlar. İtalya'daki Supercharger'lar kilowatt fiyatı elli sent. E şimdi Türkiye'deki Supercharger yedi nokta bir lira. E, elli sent on dokuz lira. Yani iki nokta altı iki nokta yedi katı, neredeyse üç katı e, daha pahalı bir e, maliyetle İtalya'da Supercharger'ları kullanıyor olacağız. Şimdi onu görünce de dedim ki yani elektrikli araç konusu Avrupa'da acaba ne kadar teşvik ediliyor gibi bir soru işareti e, kafama takıldı. Yani Türkiye'de hakikaten e, hızlı şarj istasyonlarını uzun yolda kullansanız bile hala içten yanmalı araçlara göre e, daha düşük maliyetlerle yolculuk yapabiliyorsunuz. Ama Avrupa'da bildiğim kadarıyla dizel ve e, motorin ve e, benzin de pahalı olduğu için yine hala e, içten yanmalı araçlara göre uygun fiyatlı bir yolculuk e, yapılıyor olabilir. Tabii oradaki işte fiyatlar, elektrik fiyatı da E, akaryakıt fiyatlarında olduğu gibi bize göre önemli ölçüde yüksek. E, göreceğiz ama hani iki nokta yedi katı yüksek olunca hala içten yanmalıya göre bir avantajı kalacak mı orada göreceğiz. Otoyol geçişlerini göreceğiz arkadaşlar. Otoyol ücretlerini göreceğiz. Ben toplam bütün başımıza gelenleri, e, gümrük geçişleri dahil her şeyi e, sizlerle paylaşmaya, kaydetmeye çalışacağım. E, ve Wi-Fi buldukça da videoları toparlayıp yayınlayacağım. E, yayınlamaya çalışacağım. E, arada kesintiler olabilir. E, daha geç yayınlıyor olabilirim. Bazı videoları kayıtları aldıktan sonra imkansızlık, Wi-Fi bulamamak veya zaman bulamamaktan dolayı ama e, lütfen e, kanala abone olun. E, e, ve çana klikleyin ki size uyarılar gelsin. E, videoları da beğenmeyi ve desteğinizi e, esirgemeyin lütfen. E, e, ilgi ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, hazırlıklarımız arasında son bir nokta da şu yeşil sigorta e, işlemiydi arkadaşlar. Onu da göstereyim. E, şöyle yeşil sigortamızda e, yola çıkmadan önce Ankara'dan daha buradayken ben kendi sigorta şirketim üzerinden e, yaptırdım. O, o da bu şekilde oldu. Görüyorsunuz şeyleri de ödedim. E, pul e, pulları da ödedim arkadaşlar. Yurt dışına harç, çıkış harç pul, pul, pul ödemelerini de e, internet vergi dairesi üzerinden yaptım. Bu şekilde beş yüz liralık ödemelerimizi yaptım. Dolayısıyla kapıda e, ne pulla ilgili bir işlem olacak. Yurt dışına çıkış harç pulu ile ilgili bir işlem yapmamız gerekecek. Ne de işte yeşil sigorta ile ilgili bir işlem yapmamız gerekecek. Bu hazırlıklarımızı biz yola çıkmadan önce yapmış olduk. E, plandaki güncellemelerimizi sizlerle paylaştım. Aracın durumunu, son durumunu e, sizlere gösterdim, hazırlıklarımızı. Ee, onun dışında sadece araca işte valizlerimizi yükleyeceğiz. Valizleri de o e, arka koltukla ön koltukların arasındaki e, o arada kalan, e, o ayak basılan yerlere e, koymayı düşünüyoruz. E, ön bagajı da tabii mümkün imkanlar dahilinde kullanıyoruz. E, o açıdan çok şey, yani araç gördüğünüz gibi hem önde bagaj var, hem arkadaki o yatağa koyduğumuz arka bagajın altındaki o derin çukur alan bayağı bir e, malzeme alıyor. Oralara bayağı eşyalarımızı koyduk. Hazırlıklarımız bu şekilde. İşte son aracın yola çıkmadan önceki şarj işleminde sizlerle beraber başlatmış oldum. Ee, şeyimi sıfırladım. Trip e, counter'larımı sıfırladım. Tüm ortalama tüketimleri, e, toplam o iki bin iki yüz kilometredeki e, tüketimlerimizi de böylece e, görmüş olacağız.
Durum bu şekilde. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık bundan sonrası yol videoları olacak. Ee, yolda sizlerle görüşmek üzere. Biz de çok heyecanla e, bu macerayı bekliyoruz. E, sizlerin yönlendirmeleri ve destekleri çok değerli. Görüşleri çok değerli bizler için. Ee, önceki videoya yaptığınız yorumlar için de ayrıca e, teşekkür ediyorum. E, ilgi ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.